Herkese merhabalar. Ben ABKTeknik'ten uygulama mühendisi Batuhan Bulut. Üçüncü videomuzda revizyon işlemlerine bakıyor olacağız. Şimdi daha önce kaydettiğimiz parçamızın üzerinde bir çalışma gerçekleştirelim. Şu anda parçamızda herhangi bir revizyon bulunmuyor. Burada bir değişiklik yaparak revizyon oluşturalım. Mixer parçamı ayrı olarak açıyorum. Ardından listeden parçaya sağ tıklayıp New Revision diyorum. İstediğim yorumu da ekleyebilirim. Parçamda değişikliklerimi yapıyorum. Ardından platforma bu değişikliklerimi kaydedip penceremi kapatıyorum. Şu an listede gördüğünüz gibi Mixer adlı parçam B1 revizyonunda gözükmekte. Montajımın da son durumunu kaydediyorum. Revizyon işlemleri için parçamızı kilitlememiz gerekiyordu. Daha sonra da parçamız üzerinde çalışacak kişilere izin verebilmek adına kilitleri kaldırıyorum. Şimdi bu Mixer parçamızın eski revizyonuna geri dönmek istiyorum. Mixer'ı seçtim ve alt bardaki Replace by Revision komutuna tıklıyorum. Açılan pencerede oluşturulan tüm revizyonları ve detayları görebiliriz. Bir önceki revizyonum olan A1'i seçip onaylıyorum. Listemizde montajın platforma kayıtlı son durumda olmadığını ve Mixer parçamızın eski revizyonda olduğunu çarpı işaretiyle görebiliriz. Son revizyon durumuna parçamı tekrardan getiriyorum. En son olarak da montajımı yeniliyorum ve işlemimi tamamlıyorum.